Yatay atış nedir? Yatay atılan bir cismin arkadaşlar öncelikle neyinin olmadığını fark etmeniz lazım. Yatay atılan bir cismin düşey hızı yoktur. Peki düşey hızının olmaması ne demek? Arkadaşlar yatay atılan bir cisim serbest bırakılan cisimle aynı sürede yere düşer demek. Çünkü serbest bırakılan cismin de ilk başta düşey hızı yoktur. Yatay atılan da ilk başta düşeyde bir hızı yoktur. O zaman serbest bırakılan cisimle yatay atılan cisim aynı anda yere çarpacaktır. Yatay hızının büyüklüğü ne olursa olsun yere çarpma süresini etkileyemez bu yatay hız. O zaman serbest bırakılan cismin yere düşme süresini nasıl buluyorduk? H eşittir beş T kareden. Yatay atılan cismin de yere düşme süresini beş T kare formülünden bulacağız. Buradan T'yi bulduktan sonra yatay menzilimizde yatay hız V sıfır çarpı T olacak. Evet, bu kadar basit. Örneklerimiz var. yirmi beş metre bölü saniye hızla bir cisme atmışım. kırk beş metreden düşüyor. kırk beş metreye kaç tane düşer? Aslında şöyle sayabilirdiniz. Serbest bırakılan cisim gibi düşünseniz. beş, on beş, yirmi beşten üç tane yere çarpar. Ama gene formüle de bulalım. kırk beş eşittir beş T kareden. Her tarafı beşe bölsem dokuz eşittir T kareden. T eşittir üç saniye yere çarpar. üç saniye boyunca yatayda da yatay hızım yirmi beş çarpı üçten tam yetmiş beş metre yol alacaktır diyebiliriz. Peki ikinci sorumuzda seksen metreden bırakılmış. sekseni ben beş T kareye eşitlersem arkadaşlar her tarafı beşe bölünce ne olur? on altı eşittir T kare yapar. Buradan da T benim için dörttür. dört saniye yere düşmüş. dört saniyede on altı metre yol almış. Yatay hızım sabit. Yatay hızım sabit olduğu için sabit giden bir cismin aldığı yol neydi? V çarpı T. T'yi de dört bulmuştum. dörde bölersem on altıyı benim V hızım dört metre bölü saniye yapar. Evet. Şimdi karşımızda soyut bir soru var yine. dört H'a dokuz H yüksekliklerim. Hani neydi? Yere düşme süresini H artı üç H diyebilirdim. Ya da direkt dördün kökünden bu iki T sürede yere çarpar. dokuzun kökünden bu da üç T sürede yere çarpar diyebilirim. O zaman bunun yatayda alacağı yol ne? Yatay hızı çarpı zamandan iki V çarpı üç T. Buradan altı V T'yi buluyoruz. Bunun yatayda alacağı yol ise beş V çarpı iki T. Buradan da on V T cevabını buluyoruz. E o zaman bunun yatay menzili olanı X K'nın X L'ye oranı kaçtır? altı V T'nin on V T oranından üç bölü beştir.
Arkadaşlar evet, karşımıza zor bir soru var. Eğik düzlemden bir cisim yatay hızla atılmış. Unutmayın, yatay hızla atılan cismin sadece yatay hızı vardır. Düşey hızı yoktur. Bu eninde sonunda eğik düzlem üzerine düşecek. Ve diyor ki eğik düzlemin üzerine düştüğü yerden yerin kaç metre aşağıda olduğunu soruyor. Yani atıldığı noktaya göre kaç metre aşağı düşer. Yatay atılan cisim kaç metre aşağı düşer diye soruyor. Çok şanslıyız. Bize sinüs ve kosinüs değerleri verilmiş. Ama ne işimize yarayacak? Arkadaşlar bu cisim eğik düzlem üzerinde nereye düşerse düşsün. Burası otuz yedi ise burası da otuz yedi derece değil mi? Burası doksan ise burası da doksan değil mi? O zaman burası da elli üç değil mi? Arkadaşlar otuz yedinin karşısına üç x dersek elli üçün karşısına dört x diyebiliriz. Fizikte otuz yedi, elli üç, doksan üçgeni aslında üç, dört, beş üçgenidir. O yüzden otuz yedinin karşısına, yani küçük açının karşısındakine üç x, büyük açının karşısındakine dört x deriz. Ama bir dakika. Benim bu üç x'imi nasıl buluyordum? Serbest düşen cisim gibi düşünmüyor muydum? Yani bu h dediğim üç x yolu neye eşit? beş t kareye. Peki yatayda aldığım yol neydi? Sabit bir hızlı cismin aldığı yoldu. O da dört x'ti. dört x de neye eşit? Yatay hızım yirmi çarpı t'ye. Buradan oran kuruyorum. T'ler birbirini götürüyor. X'ler birbirini götürüyor. beş ile yirmiyi sadeleştiriyorum bir de. dört kalıyor. E, dörtler de birbirini götürüyor. T eşittir üç kalıyor arkadaşlar. İşlemin hepsi sadeleşince T eşittir üç saniye yere düştüğünü buluyorum. Peki üç saniyede ne kadar düşer? Onu sormuştuk. H eşittir beş T kareden. Unutmayın, bu bulduğum şey aynı zamanda üç x oluyor. Efendim beş çarpı zaman yerine koyacağım. üçün karesinden dokuz. beş kere dokuz kırk beş metre aşağı düşer diyoruz. Yatay atılan bir cisim var. Arkadaşlar bu yatayda atılan cisim. Bakın O noktasına atılan cisim T süre sonra A'ya gelmiş. O zaman diyor ki bana iki T ve üç T anlarında nerede olur acaba? Arkadaşlar T sürede bu düşeyde ne kadar düşmüş? bir H. Yatayda ne kadar gitmiş? Karelere göre sayıyorum. Karelere göre verilmiş çünkü soru. iki x. Peki T sürede H düşen bir sonraki T'de üç H düşmez mi? Ama yatay hızı sabit olduğu için yatayda yine aynı yol alacak. iki x yol alır. O zaman ikinci T sürede yatayda bu hizada, düşeyde bu hizada. Bu ikisinin kesiştiği yer ne olur? İşte iki T anında tam bu noktadan geçer. Peki üç T anında şimdi üç H düştüm. Sonraki T'de ne yapacağım? beş H düşmeyecek miyim? bir, iki, üç, dört, beş. Evet doğru. beş H düştüm. Ama yatay hızım sabit olduğu için yine yatayda iki x yol aldım. E bununla bunun çakıştığı yer tam buradan geçerim. üç T anında. O zaman nasıl bir yörünge çiziyorum arkadaşlar? Şöyle bakın. Şöyle bir yol çizmem gerekecek. Tamam, düzgün çizemedim. Olabilir. Yani her şeyi düzgün çizeceğiz diye bir şart yok. Tamam, devam ediyoruz.
Evet, burada muhteşem çizimli bir uçak var. Gördüğünüz gibi harika bir savaş uçağı çizmişim. Evet, bu savaş uçağının altında da bir tane tankımız var. Diyoruz ki acaba uçak tankı vurmak istiyorsa yatayda kaç metre uzakta bombayı bırakmalı? Arkadaşlar bir kere bombayı bırakacaksa bu cisim ne olması gerekiyor? Ee, uçağın hızı kadarlık bir hızla bu bombanın hareket etmesi gerekiyor. Peki iki kilometre yükseklikten bomba kaç saniye yere düşer? Unutmayın, bu yatay atılan bir cisim. Yatay atılan cismin düşey hızı olmadığı için serbest düşen cisimle aynı anda yere düşecek. Peki bakıyorum. iki bin metre burası. iki kilometre. Ne eşitliyorum? beş T kare. Her tarafı beşe bölersem sanırım dört yüz yapıyor burası. T kare. T eşittir kaç yapar? yirmi. yirmi saniyede yere çarpacakmış. Peki yirmi saniye boyunca uçağın bombası dört yüz giderken benim tankım da bu tarafa doğru elli gitmiyor mu? Her saniye bu dört yüz giderken tank da elli gittiği için aralarındaki mesafe her saniye dört yüz elli dört yüz elli kapanmaz mı? yirmi saniyede ne kadar kapanır? yirmi çarpı dört yüz elliden aralarındaki mesafe tam hmm, sanırım dokuz bin. dokuz bin metre. Buna da dokuz kilometre diyebilirim. dokuz kilometre kapanır. Yani bununla bombayı ben e, tanka yatayda dokuz kilometre uzaktan bırakırsam arkadaşlar bombamız tankı vururmuş. Evet, eğik atışa geldik. Arkadaşlar eğik atışta sadece yatay hız yok, düşey hız var. Artık iki hız bileşeninde aynı anda olduğunu söyleyebilirim. Eğik atılan bir cisimde ilk olarak yapmanız gereken işlem her zaman sizin o çapraz V sıfır hızınızı bileşenlere ayırmak. Arkadaşlar bu V sıfırın yatay bileşeni V sıfır x. Düşey bileşeni de V sıfır y olsun. V sıfır x V sıfır çarpı cos alfadan, V sıfır y ise V sıfır çarpı sin alfadan bulunması gerekiyor. Tamam. Peki beni yukarı doğru yükselten bu H max aldırtan düşey hız değil mi? O zaman H max formülüne direkt düşey hızın karesi bölü iki G diyeceğim artık. Havada beni tutan şey düşey hızım değil mi? O zaman havada kalma sürem de iki tane V sıfır y'nin yani düşey hızın G'ye bölünmesi diyeceğim. Ancak yatay menzilimle yatay hızım V sıfır x çarpı havada kalma sürem olacak. Tabii yukarı atılan bir cisim olduğu için bu şekildeki cisim. Yukarı atılan cisimde H'ı nasıl buluyorduk? Eksi alıyorduk çünkü yavaşlayarak çıkıyor ya yukarıya doğru. Ancak buraya da neyi koyuyorum arkadaşlar? Düşey hızı. Yani benim düşeyde aldığım yol düşey hızım çarpı zaman eksi beş t kare formülünden bulunacaktır diyorum. İsterseniz bunu bir örnek üzerinde inceleyelim.
elli metre bölü saniye hızla benim bir cismim atılıyor. elli metre bölü saniye hızla atılan cismin yatay hızı ve düşey hızı olacak. Arkadaşlar burası kos elli üç. Kos elli üçten sıfır altı. Kos elli üç sıfır onda altı ise elli çarpı sıfır altıdan buradaki hızım otuz metre bölü saniye. E, burası da sin elli üç. Sin elli üç de sıfır onda sekizmiş. E, elli çarpı sıfır sekizden burası da kırk metre bölü saniye yapacaktır. Bakın arkadaşlar havada kalma süresini düşey hıza bakarak yapacağım. elliye bakarak değil. Beni yukarı yükselten düşey hız. Peki kırklık düşey hızım her saniye on on azalırsa tam dördüncü saniyede en tepede sıfırlanmayacak mı? Devam ediyorum. Ondan sonra dört saniye çıkan dört saniye düşeceği için toplam kaç saniye havada kalır? sekiz. H max'ımı nasıl bulacağım? H max diyeceğim ki düşey hızımın karesi. Yani kırk çarpı kırk bölü V sıfırın karesi bölü neydi formül? iki G miydi? Evet iki G'ydi galiba. iki çarpı on. E bir dakika, bu yirmi ile kırk da birbirini götürdü. Demek ki seksen metre yukarı çıkarmışım. Arkadaşlar benim çıkabileceğim H max yüksekliğim H max tam seksen metre. Buraya sekseni yazıyorum. Peki X menzil? Yani benim yatayda alacağım yol ne? E, yatay hızım o da. E, yani X menzili bulurken şöyle diyorum. Yatay hızım otuz çarpı havada kaç saniye kaldım? sekiz saniye. sekiz saniye boyunca bu otuzda gittiğime göre iki yüz kırk metre yol alırım diyorum. Arkadaşlar yine hızın bileşen ayırdım. Burası otuz yedi sıfır sekiz olduğu için yirmi. Burası da on beş. Evet, bu da zor sorulardan biri aslında. Arkadaşlar bakın ben ne yapıyorum? Bunu aynı hizaya gelinceye kadar ne kadar süre geçtiğini buluyorum. Peki havada kaldığı süreyi neye bakarak buluyordum? Düşey hızı. Arkadaşlar on beş ile yukarı atılan bir cisim. Düşey hızı on beş olan cisim. Her saniye hızı on on azalacak ya. bir buçuk saniyede hızı sıfırlanmaz mı? Sonra bir buçuk saniye çıkan bir buçuk saniyede aşağı düşeceği için buraya t eşittir. üçüncü saniyede gelmez mi? üçüncü saniyede benim cismim burada. üçüncü saniyede yatay hızım yirmi, düşey hızım on beş. Yani aynı yükseklikten aynı hızda geçer olayımız vardı ya. Ama bir daha söylüyorum. Buraya gelme süremi nasıl buldum? Düşey hızıma bakarak. on beşte atılan cisim her saniye hızı on on azaldığı için bir buçuk saniyede sıfırlanır. bir buçuk saniye çıkan bir buçuk saniyede ineceği için toplam t eşittir üç saniye havada kalır dedim. E buradan sonra ne olacak? Aşağı doğru on beş atıyorum. elli metre gideceğim. E, burayı kaç saniyede alacağımı nasıl bulurum? Gelin bunu da şeyden yapalım. H eşittir V sıfır Y çarpı T. Ama aşağı atıldığı için ne yapacağım bunu? Artı alıyorum. Hızlanacak çünkü. beş t kare diyorum. H ne kadar? elli metre yazıyorum. Eşittir V sıfır Y düşey hızım on beş çarpı zaman, onu bulacağım zaten, artı beş t kare.
Ee, sonra elliyi bu tarafa atayım. sıfır eşittir beş t kare artı on beş t eksi elli. Her tarafı beşe bölüyorum. sıfır eşittir t kare artı üç t eksi on. Arkadaşlar burada çarpanları ayırmam lazım. Doğru böldüm mü? beşe bölsem bunu on, beşe bölsem üç. Evet. Peki ondan nasıl üç elde ederim? beşe iki desem olur mu? beşe eksi iki desem buradan t eşittir iki saniye çıkacak. Yani benim buradan buraya gelme sürem de iki saniye. E, üç saniye buraya gelmiştim. Bir üstüne iki saniye ekleyin. Toplam havada ne kadar kaldım? beş saniye. beş saniye havada kaldım. Yatayda alacağım yol ne o zaman? Yatay hızım yirmi. Çarpı beş saniye havada kaldıysam tam yüz metre yol alırım sorumun cevabı. Evet, kareli düzlemde sorular veriliyor böyle. Ee, kareli düzlemde verilen bu sorularda direkt rakam koyarak yapabilirsiniz arkadaşlar sorunun çözümünü. Rakam vererek baktığım zaman şöyle diyebilirim. Şu V, V bire bakıyorum. V birin düşey hızı yukarı doğru üç kare, yana doğru bir kare değil mi? O zaman bunun için şöyle diyebilir miyim? Her bir kare on desem düşey hızı otuz olsun, yatay hızı on olsun. Rakam koyup düşürüyorum. Peki benim burada neyi soruyor bana? Yatay menzillerim oranı kaçtır diyor. V birin yatay menzili x bir. Yatay hızı on. Havada kaç saniye kalacak? Düşey hıza bakarak söylüyordum onu da. otuz ile yukarı atılan üç saniye çıkar, üç saniye iner. altı saniye havada kalacaktır diyorum. O zaman x ikiye bakalım. Ee, bu altmış bu arada, bunu yazalım. Bu eşittir altmış metre. Peki öbür için söylüyorum. Sileyim burayı. Rakamlar karışmasın birbiriyle. Aynı işlemi V iki için yapacağım. Ama bakın V ikiye baktığım zaman neyi fark ediyorum? Düşeyi iki kare ise yatayı da iki kare değil mi bunun? yirmiye yirmi. O zaman e, x ikinin yatayda alacağı yolu ne kadar? Yatay hızı yirmi. Havada ne kadar kalır? yirmi ile yukarı atılan iki saniye çıkar. iki saniye iner. Toplam dört saniye kalır. E bu da seksen metre. altmış ile seksen oranı üç bölü ikidir. Bunların yatay menzilleri oranı arkadaşlar. Evet, ilginç bir sorumuz var. Bu soruda cismi tam kırk metre bölü saniye hızla atmışız. Ama açı bakın on beş derece. Bana on beş derecenin trigonometrik değerini vermemiş. Peki o zaman açı önemsiz mi? Hayır, açı da önemli arkadaşlar. Burada bir formül çıkartmaya çalışacağız. Şimdi hatırlarsanız x menzil bizim için neydi? Yatay hızımız V sıfır x çarpı t uçuştu. Ama t uçuşun da bir formülü vardı. V sıfır x'i aynen yazıyorum. T uçuşta iki tane V sıfır y bölü g'ydi. O zaman arkadaşlar X menzili ne olur biliyor musunuz? V sıfır x gördüğüm yere V sıfır çarpı kos alfa yazabilirim. V sıfır çarpı kos alfa çarpı iki çarpı V sıfır çarpı sin alfa bölü G diyebilirim. Peki arkadaşlar bunu biraz daha düzenli yazmak istiyorum. X menzil o zaman ne olacaktır? V sıfırın karesi parantezinde V sıfırın karesi çarpı iki çarpı sin alfa çarpı kos alfa bölü G. Arkadaşlar denklemin şu kısmın yarım açı formülü olduğunu gördünüz mü? Ne yazıyorduk bunun yerine biz? Sin iki alfa yazabilirdik, hatırladınız mı? X menzilim benim o zaman buradan ne olacaktır? V sıfırın karesi çarpı sinüs, bak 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 bak, sin iki alfa bölü G gelecektir. Arkadaşlar o zaman bu benim işte bu konuda kullanacağım formüllerden biri. Peki şimdi sorun çözümüne geçeceğim. Sorun çözümüne geçmeden önce ilk önce bir şey fark etmenizi istiyorum. Benim bu x menzilimin alabileceği en büyük değer sinüsün alabileceği en büyük değerden geçiyor. Sinüs en fazla kaç olabilir? bir olabilir. Sinüsün bir olması için burası kaç olmalı? doksan derece. Sinüsün maksimum yani x'in maksimum olması için şu alfa kaç olmalı en fazla? doksanın yarısından alfa kırk beş olmalı. Yani alfa kırk beş derece ise benim x menzilimde maksimum olur diyebilir miyim normal bir soruda? Evet, buna birazdan bakacağız ama. Şimdi sorumuza yerine koyayım. X menzil. Arkadaşlar hızım kaç? kırk. kırkın karesi. kırk çarpı kırk. Çarpı sin iki alfa. on beşin iki katı sin otuz değil mi burası? Sinüs otuz. Bölü G. G de kaç? on. sıfır ile sıfır gitti. Burası kaç? yüz altmış. yüz altmış sin otuz da bir bölü iki. X menzil kaç yapar? Ee, yüz altmış çarpı bir bölü ikiden seksen metre benim yatay menzilimdir. Evet, bu soruda on beş derece aslında ne oldu? Sin iki alfada iki katını aldığım için sin otuza o da bir bölü ikiye dönüştü ve seksen metre çıktı. Ama formüle geri dönüyorum. Arkadaşlar formül bana neyi soruyor? Eğer bir cismin menzilinin maksimum olmasını istiyorsan açıyı kırk beş derece yapacaksın. Yani bir cisim atılmak istenen en uzak noktaya gitmek isteniyor, götürülmek isteniyorsa kırk beş derece atılmalıdır. kırk beş derece atılınca x menzil maksimum olur. kırk beşe ne kadar yakınsa da o kadar uzağa gider. İşte karşımızdaki soru da bununla ilgili. Şimdi atılan cisimler aynı büyüklükteki hızla atılmış. Dikkat edin. Aynı büyüklükteki hızla atılmasına rağmen bir elli üç, bir otuz yedi, bir elli dereceli atılmış. Arkadaşlar otuz yedi ve elli üç benim için aynı şey. Çünkü ikisinin de kırk beş derece uzaklığı aynı.
E, açıları toplamı doksan derece olanların kırk beşe uzaklığı hep aynıdır diyebilirsiniz. on derece ile seksen derece kırk beşe eşit uzaklıktadır. yirmi derece ile yetmiş derece kırk beşe eşit uzaklıktadır. otuza altmış kırk beşe eşit uzaklıktadır. elli üç otuz yedi kırk beşe eşit uzaklıktadır. Bunların menzilleri aynıdır. Ancak mesela elli üç derece ile elliye bakalım. Hangisi kırk beşe daha yakın bir açı? elli derece değil mi? O zaman bunun menzili daha büyük olmalı. Yani X M'nin menzili büyüktür. kırk beşe daha yakın bir açı olduğu için. Ama X L ile X K'nın menzilleri aynıdır. Neden? Çünkü kırk beşe eşit uzaklıkta oldukları için. Bakın hızları eşit büyüklükte veriliyorsa direkt kırk beş derece uzaklıkla menzilleri doğru orantılı alabiliriz. Evet, karşımızdaki soruda iki tane cisim var. Üstte yeşil L cismi, altta da mavi K cismi var. Arkadaşlar K cismi eğik atış hareketi yaparken L cismi de yatay atış hareketiyle yere düşüyor. Ancak bir şeye dikkat edin. Başlangıçta bunlar aynı hizada, e, yere çarptıkları yer de aynı hizada. Yani ne diyor bana? Bunların yatayda aldıkları yolları, menzilleri aynı. Peki yatay menzilleri aynı ama benim soruyu çözebilmek için havada kalma sürelerine, en azından havada kalma sürelerinin oranına ihtiyacım var. Bunu nasıl bulacağım? Arkadaşlar bu H kadar yüksekliğe çıkmış ve H kadar yükseklikten düşüyor. H kadar yüksekliği bu T sürede düşüyorsa e, T sürede de çıkıyordur. Yani bunun çıkma süresiyle inme süresinin toplamına iki T diyorum. V bir cismi iki T süre havada kalmış olsun. Unutmayın, H yüksekliğinin T süre düştüğünü varsaydım. Peki yatay atılan cismin yere düşmesini nasıl hesaplayabilirim? İlk T süresinde H düşse, ondan sonraki T'de üç H düşse, ondan sonraki T'de de beş H düşse toplam dokuz H'ı veriyor. bir, iki, üç T havada kaldı diyebilirim. Ya da direkt ne yapıyorduk? dokuzun kökünden üç T havada kalmış diyebilirdim. Şimdi bunların menzillerini işleyeceğim. X menzil neydi? V bir için. Onun kos altmışı. V bir çarpı kos altmış. Bu yatay hızı sadece. Havada ne kadar kalmıştı? iki T. Bu benim V bir cismimin yatay menzilini verdi bu formül. Yatay hızım çarpı zaman. Peki aynı şekilde iki cis, ikinci cismin yani L'nin yatayda aldığı yol ne? Yatay hızı V iki. Havada ne kadar kaldı? üç T. Arkadaşlar kos altmış bir bölü ikidir. bir bölü iki, ikiyi çarparsam birbirini götürdü. T sembolleri birbirini götürdü. V bir eşittir üç tane V iki yaptı. O zaman V birin V iki oranı üç yapar.
Evet, devam ediyoruz. Şimdi karşımızda elli metre bölü saniye hızla atılan bir cisim var. Bu elli metre bölü saniye hızla atılan cismin dikkat ederseniz aşağı doğru atıldığını, yani çapraz aşağı doğru atıldığını söyleyebilirim. Peki hemen ne yapacağım yine ilk? Hızımın yatay ve düşey bileşenlerini bulacağım. Arkadaşlar cos otuz yedi sıfır sekiz olduğu için elli çarpı sıfır sekizden buraya kırk. Sin otuz yedi sıfır altı olduğu için buraya da otuz diyelim. Arkadaşlar otuz ile aşağı atılıyor cisim. Düşeceği yükseklik seksen metre. E, e kaç saniyede yere çarpar diye bulmak istiyorum. Bunu bulmanın iki güzel yolu var. Bir zamansız formülü kullanabilirsiniz. Bir de e, x eşittir v sıfır çarpı t artı beş t kare diyebilirsiniz. E tamam, madem çok ısrar ettiniz oradan yapalım. H eşittir v sıfır çarpı t. Ancak buradaki v sıfır ne? Düşey hızı kullanacağız arkadaşlar. Artı beş t kare. Unutmayın, h düşey bir yolsa buraya da düşey hız koymak zorundayım. beş t'nin karesi dedik. Peki h'ım seksen metre. V sıfır yerine otuz bulduk. otuz çarpı zamanı bilmiyorum. Artı beş t kare. Ne kadar güzel bir denklem. sekseni bu tarafa atıyorum. sıfır eşittir. Düzenli yazıyorum. beş t kare artı otuz t eksi seksen. Her tarafı tabii ki beşe bölüyorum. sıfır eşittir t kare artı, bunu beşe bölersem kaç yapar? altı t. Bunu beşe bölersem on altı. Peki bu on altıyı nasıl altıya elde edebilirim? sekize iki desem hı, evet oluyor. sekize eksi iki dersem veriyor arkadaşlar. Buradan t eşittir iki saniye yere çarptığını söyleyebilirim. Peki bu iki saniye yere çarpıyorsa yatayda ne kadar yol alır? Yatay hızım kırk. Havada kalma sürem ikiymiş. seksen metre yol alır diyoruz. Evet arkadaşlar, sorularımız burada bitiyor. Atış konusunu burada bitirmiş oluyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.